Arkadaşlar merhaba. Motolux kullanan arkadaşlar. Bakın şimdi. Size ne göstereceğim. Şuradaki vidaları kendiniz söküyorsunuz. Bakın burada. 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 Şimdi şu önü çıkartacağız. Şurayı çıkartacağız. Bunu böyle açıyoruz. Şu soketi de ayıracağız, çıkaracağız. Bakın şurada görebiliyor musunuz? Bakın. Fren hortumunu görüyor musunuz? Bakın. Fren hortumu direksiyon döndükçe böyle bakın. Sürtüyor. Ona bakacağız şimdi. Arkadaşlar vallahi ben bunu tesadüf gördüm. Bakın. Zoomlu oğlum. Bakın ne kadar iyiymiş. Bu da tam arka fren. Buradan geliyor şuradan. Ön frene çıkıyor pardon. Bakar mısınız şuraya ya? Hortum ne hale gelmiş. Motolux kullananlar mutlaka baksın o hortuma. Şuradan baktığınızda da gözüküyor zaten sökmeden. Ona önlem alın.